Siz niye hiçbir şey yemiyorsunuz?
Yani biz ne bilelim. Böyle de bir tuhaf oldu. Yani bu evde kimse bizimle oturup yemez ki.
Gerçekten mi? Bizim evde hep herkes birlikte yemek yer. Yani Maviş dadım, nenem, Sare, ben. Benim annem yok. Beni dadım büyütmüş, o annem gibidir. O yüzden nenem onu asla sofradan eksik etmezdi.
Afiyet olsun. Hadi bana da bir çay koyun ha. Demek annen yok.
Beni doğururken ölmüş.
Desene aynı kaderi paylaşıyoruz. Ben de annesiz büyüdüm. Üstelik babam da yoktu. Ama bak en azından senin baban var. Sonra ne güzel işte nenen var. Bakanın olmuş yani, öyle sahipsiz kalmamışsın.
Yani bakanın olsa bile annesiz büyümek çok zor.
Doğru. Zor. Annesiz olmak zor. Lakin ondan daha zoru yavrusuz kalmak. Ben iki acıyı da yaşadım. Bir çocuk annesiz büyüyebiliyor, yaşayabiliyor. Lakin bir anne çocuksuz yaşayamıyormuş.
Başınız sağ olsun.
Canfeza, ben sana hiç zarar vermek istemedim. O gün yukarıdan düştüğünde
Biliyorum.
yani seninle de hiç konuşamadık. Benim içime çok dert oldu. Ama şükür ki Allah seni korudu.
Yani nenem her şerde bir hayır vardır der. Bu şer de hayıra dönüştü. Afet Hanım beni konağa gelin olarak kabul etmiş oldu sonunda.
Değil mi?
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.